Ha ben zayıfım mesela, yapmak istiyorum da yapamıyorum. Bu da güzel bir kulluktur. Dikkat edin. Bu noktada Allah'tan yardım istersin Celle Celaluhu. Ya Rabbi yardım eyle. İstiyorum yapamıyorum. Bak nasıl Allah sebepleri halk edip seni kaldırıyor ayağa Celle Celaluhu. Ama gerçekten iste. Oyun değil bu. Ben seni istiyorum ama bataklığın ortasına düştüm. Ben seni istiyorum ama yanlış insanların ortasına düştüm. Allah bak en has kulunu ayağına kadar gönderip seni oradan aldırır. O kadar net yani. O kadar kesin. Ama sen kalbindeki niyazı samimi yapmalısın. Riyakar olmadan, yalan olmadan, dosdoğru, samimi bir şekilde yakara yakara Allah'tan iste, nasıl gönderiyor sen bile şaşırırsın. Birincisi bu. Allah ve Resulünü her şeyden daha çok seveceksin. İmanın tadını almak istiyorsak. İkincisi, kimi seviyorsan Allah için seveceksin. Celle Celaluhu. Neyi seviyorsan Allah için seveceksin. Subhanahu ve Teala. Buna dikkat. Kadını mı seviyorsun? Allah için seveceksin. Aileni seviyorsun. Allah için seveceksin. Allah için sevmenin mizanı nedir? Burada önemli nedir yani? Allah için sevmek demek en doğru sevmek demektir. En doğru sevmek demektir. Ne demek o? Yanlışa mahal vermeden sevmek demek. Bir kızı seviyorsun, değil mi? Onunla evlenmek istiyorsun. Oh, İslam'ın emri nedir? O mertebede onunla yakınlaşırsan bu en doğru sevgidir. Bu ziyansız sevgidir. Bu seni Allah'a yaklaştıran sevgidir. Ama sen İslam'ın kurallarını kenara bırakıp nefsinin peşinden hayvani bir şey isteklerini tatmin etmek yolunda gidersen bu şeytanidir. O sevgi sana yaramaz. O sevgi sizi güzele götürmez, belaya götürür. Belaya götürür. Onun için kimi seviyorsan, anneni seviyorsan Allah için sev. Allah için sevdiğin zaman annen ne olur biliyor musunuz? Annen sana güzel şeyler söylediği zaman, Allah'ın razı olduğu şeyleri senden istediği zaman gider yaparsın. Razı olmadığı şeyleri senden istediği zaman onu yapman hem sana günahtır hem annene günahtır. Allah için sevdiğin zaman o razı olmayan şeyleri istediğim onu yapmazsın. Hem sana fayda hem annene fayda. Babana fayda veyahut da sevdiğin kimlerse hepsine fayda. Allah için sevmek böyle bir şey. Allah'ın razı olduğu nizam üzerine koyuyorsun bütün her şeyi. Bütün her şeyi.